Sevgili kardeşlerim, on beş Temmuz bir milattır. on beş Temmuz bir kez daha gösterdi ki bu sistem böyle devam ederse darbelerden, ekonomik krizlerden ve sorunlardan asla kurtulamayacağız. Onun için seksen iki model darbelerden kalan bu anayasayı artık bir kenara bırakmanın zamanı geldi de geçiyor. Kardeşlerim, biz bazıları diyor ki bu anayasayı çok aceleye getirdiniz. Hadi oradan canım. on senedir, on beş senedir bütün partiler her seçimde bu anayasayı, bu darbe anayasasını değiştireceğiz demiyorlar mı? Peki seçim geçiyor, ne oluyor? Verilen sözler unutuluyor ve bir dahaki seçim yine aynı laflar. Ama AK Parti millete karşı, vatandaşa karşı hep sözünün arkasında durdu. Verdiği sözleri hep yerine getirdi. Yapamayacağı işi de söz vermedi. Darbe girişiminden sonra Milliyetçi Hareket Partisi ile bir araya geldik. Konuştuk. Bu değişikliği yapmaya karar verdik. Bunu da meclise getirdik. Mecliste görüşmeler oldu. O günleri hatırlayın. Ana muhalefet partisinin, H D P'nin nasıl ortalığı birbirine kattığını, kürsüleri nasıl işgal ettiğini, nasıl bu anayasa değişikliğinin çıkmaması için ortalığı birbirine kattığını hatırlayın. Ancak biz dedik ki, gönlümüz isterdi ki Cumhuriyet Halk Partisi de bu değişikliğe katılsın. Bunun için teklif götürdük, ziyaret ettik. Dedik ki gelin birlikte yapalım. Bu şeref hepimize nasip olsun. Ancak değerli Kırklareliler, ne oldu?
Sonuçsuz kaldı. Çağrılarımız sonuçsuz kaldı. Peki dedik, madem siz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine razı değilsiniz, istemiyorsunuz. O halde siz de kendi değişiklik teklifinizi getirin, ikisini birden götürelim. Kırklareli'nin seksen milyonun önüne koyalım. Hangisi kabul edilirse başımızın üstünde yeri var. Buna da gelmediler. Peki siz ne için varsınız? Eğer milletin sorunlarını çözmeyecekseniz, milletin geleceğine yönelik hedefiniz yoksa, hayaliniz yoksa siz nasıl iktidar olacaksınız? İşte bunun için millet elli senedir size iktidar vermiyor. Çünkü milleti inandıramıyorsunuz. Ve şimdi bu anayasa değişikliğini Milliyetçi Hareket Partisi ile milliyetçi, ülkücü kardeşlerimizle geçirdik. Şimdi huzurunuzdayız. Biz AK Parti olarak bugüne kadar milletten kaçmadık. Bugüne kadar sizin rızanız olmayan hiçbir işi yapmadık. Siz emrettiniz, siz istediniz, biz onu yaptık. Millet bizden bir şey istemiyorsa, istemediği bir şey varsa biz ona uzak dururuz. Bizim millet daima hizmet. Sırrı bu. Değerli kardeşlerim, on altı Nisan'da ülkemize çağ atlatacak, Türkiye'yi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyetler hedefine götürecek anayasa değişikliğine on yedi anayasayla işimize kapanacağız, terör belasıyla uğraşacağız, ekonomik krizlerle uğraşacağız, zayıf hükümetlerde darbelerle başa, başa çıkmaya çalışacağız.
Yol var. Birisi gelecek, birisi mevcudu korumak, geçmişte kalmak. Kırklareli geleceğe hazır mı? on altı Nisan'da evet mi? Aydınlık yarınlarınız için evet mi? Büyük Türkiye için, kalkınan Türkiye için, gençlerimiz için, geleceğimiz için Allah sizden razı olsun. Kırklareli işi bitirmiş. İşte meydan bunu söylüyor. Bunu söylüyor. Rengine kurban olayım ay yıldızlı bayrak. seksen milyon vatandaşıyla, köklü geleneğiyle Türkiye büyük bir ülke. Hükümet kurulamıyor. Aylarca görüşmeler, partiler arasında pazarlıklar, bakan pazarlıkları, zaman geçiyor. Kaybeden kim oluyor? Millet oluyor, millet. Çocuklarımız oluyor, geleceğimiz oluyor. Hükümet kurma görevini Tansu Çiller'e vermiyor. Halbuki diyordu ki bu benim kızım. Ne oldu? Güç maalesef insanları birbirine düşürüyor. Tıpkı Özal dönemi gibi, tıpkı Recep Tayyip Erdoğan dönemi gibi. Her zaman güçlü hükümetler olsun. Bakın bin dokuz yüz elliden bugüne Türkiye'de kırk sekiz hükümet kurulmuş. Kaç yılda? altmış yedi yılda. Ne yapar? on yedi ay. on yedi ay. Bir buçuk sene bile değil. on yedi ayda nasıl hizmet göreceksin? on yedi ayda ne yapar bir hükümet? Sadece tebrikleri kabul eder, briefingleri alır ve arkasından da vedalaşmaya başlar. Seçtiğini Cumhurbaşkanı yüzde elli daha fazla oy alacak. Aşağı alırsa olmaz. Seçilemiyor. Ne olacak? Çünkü güçlü olması lazım, güçlü hükümet olması lazım ki darbelere dirensin, ekonomik krizlere geçit vermesin. Yat vekillere bırakmıyoruz. Sandıkta kendimiz karar veriyoruz. Bu sistemin özelliği, bu sefer başlıyorlar, rejim değişecek.
Kardeşim, ne rejimi değişiyor? Bunlar daha hükümet sistemiyle rejimin arasındaki farkı bile bilmiyorlar. Atatürk rahmetli hayatta olsa bunları C H P'nin kapısından içeri sokmaz. Cumhuriyeti de bu millet kurdu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde İstiklal Savaşımızı zaferle kazandık. Cumhuriyetimizi kurduk. Cumhuriyetimiz maddelik bu değişiklik sisteminde ne getiriyoruz? Parlamenter sistemi bırakıyoruz. Cumhurbaşkanının, başbakanın birbiriyle anlaşamadığı, didiştiği o kötü dönemleri geride bırakıyoruz. Güçlü hükümetin garanti altına alındığı Cumhurbaşkanlığı kim kaybetti? Ülke kaybetti. Kim kazandı? Terör örgütleri ortalıkta cirit attı. H D P Türkiye Partisi'yim diye yola çıktı. sekiz Haziran'da hemen dişini gösterdi. Sırtımı kandile dayıyorum dedi. Değerli kardeşlerim, bu değişiklikle Türkiye istikrarla büyümeye devam edecek. Ekonominin büyümenin önündeki engeller kalkacak. Yatırımcılar yatırım yaparken gelecekte ne olacak? Bu yatırımım acaba kriz olacak mı? Olmayacak mı? Zarar görecek miyim? Görmeyecek miyim diye bir korku yaşamayacak. Peki bu sistem başka ne getirecek? Terörle mücadelede ülkeyi daha güçlü hale getirecek. Terörün kökünü kazıyacak. Bütün devlet kurumları, bütün güvenlik birimleri güçlü hükümet sayesinde bir olacak, terörle birlikte mücadele edecek. Meclis daha da güçlenecek. Meclis üzerindeki hükümet baskısı kalkacak. Çünkü meclisten çıkmıyor hükümet. Hükümet ayrı seçiliyor, meclis ayrı seçiliyor. O, o yüzden de şimdiki sistemde hükümet meclisin üzerinde baskı kuruyor. Bakanlar aynı zamanda milletvekili. Bu sistemde öyle olmayacak. Bakanlar Milletvekili ise milletvekilleri bitecek veya dışarıdan saklanacak. Meclis tamamen yasama yapacak, denetim yapacak, yeni kanunlar çıkaracak, milletin beklentilerini karşılayacak. Meclisin çıkardığı kanun üzerinde hiçbir başka kanun yok. Cumhurbaşkanı sadece Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkaracak. Ne için? Günlük işleri yapmak için. Bakanlıkları kuracak, müdürlükleri kuracak, oralara atama yapacak. Böylece beş yıl boyunca kesintisiz hizmeti sağlayacak.